Arkadaşlar merhaba. Ee, bu dersimizde de kısmet olursa devlet arşivlerinden faydalanırken e, bazı dosyalara nasıl ulaşacağımızı dipnot verilmiş bir yazıda yer alan kaynakçadan e, arşivdeki o belgeye nasıl ulaşacağımızı göreceğiz. Ama tabii ki arşivin tamamını e, bu şekilde incelemek çok zor, çok zaman alan bir iş. O yüzden biz de kısım kısım gidiyoruz. Bir dersimizde Cevdet tasnifini ele almıştık. Bu dersimizde de arkadaşlar Ali Emiri tasnifini ele alacağız. Devlet arşivlerinde yer alan Ali Emiri tasnifinde neler var e, ve neye göre e, bu tasnif yapılmış? Biliyorsunuz Cevdet tasnifi konularına göre yapılmıştı. Hatırlarsanız e, C nokta dahiliye, C D H, C A S, C H, C A D L şeklinde konulara göre yapılmıştı. Peki Ali Emiri tasnifi neye göre yapılmış? Onu görmeden önce Ali Emiri hakkında kısa bilgi vermek lazım diye düşünüyorum. Çünkü son dönemlerin e, tarihimizin en büyük kütüphanecilerinden bir tanesi Ali Emiri'dir. Arkadaşlar Diyarbakır'da doğmuştur. bin dokuz yüz yirmi yılında görevlendirilmiştir. bin dokuz yüz yirmi yılında e, arşiv tasnifini yapmak için, hazine-i evrakı tasnif etmek için görevlendirilmiş ve vefat edeceği bin dokuz yüz yirmi dörde kadar bu görevini sürdürmüş. Arşiv belge tasnif sistemini. Ama e, daha sonra da e, bu tasnif işlerinden vefat etmeden istifa etmiştir. E, Harput ve Erzurum'da defterdarlık yapmıştır. E, tam bir kitap kurdu ve tam bir kitap hayranıdır. E, gördüğü tüm kitapları almaya çalışmış, alamadığını da arkadaşlar eliyle kendisi kopya etmiştir. Bunun dışında da bazı dergiler çıkartmıştır. Nevadir-i Eslaf, Levami'ul Hamidiye, Osmanlı Vilayet Şarkiyesi, Şeyh Emin Tokadi diye. Peki e, Ali Emiri tasnifi arşivde nasıl yapılıyor arkadaşlar? Öncelikle biraz ondan bahsedelim. Ali Emiri tasnifi arkadaşlar arşivde kronolojik olarak yapılıyor. Fakat bu kronoloji, altını çiziyorum, padişahların tahta bulunduğu zamana göre yapılıyor. O halde Ali Emiri'nin e, esas aldığı tasnif sistemi arkadaşlar padişahlardır. Padişahlar. Her padişahın dönemine göre bir tasnif yapmıştır. Peki Bugün devlet arşivi bu tasnifi koruyor mu? Evet, bugün devlet arşivleri bu tasnifi koruyor. Ee, o halde beylikler öncesi de tabi tasnif yapmıştır Ali Emiri. O halde beylikler öncesi yapılan tasnifi Ali Emiri tasnifi nasıl diyoruz? Bakın Ali'nin A'sı, Emiri'nin E'si nokta. Sonra Osmanlı öncesi yani beylikler dönemi ise O, Ö. Evet, arşivde bunu bu şekilde buluruz. <coughs> A, E, O, Ö. Eğer birinci Osman'a ait belge ise, yani şurası ise birinci Osman döneminden bahsediliyorsa, şöyle bir alalım bunu. Evet, birinci Osman döneminden baş, bahsediliyorsa o halde arkadaşlar birinci Osman döneminde çok fazla zaten belge yok. bin üç yüz bir miladi. O zaman biz bunu nasıl göreceğiz arşivde? Ee, A, Ali'nin A'sı, Emiri'nin E'si, A, E, O, S, M nokta Roma rakamıyla bir. Bu bir arkadaşlar birinci Osman'ı simgeliyor. Biliyorsunuz Osmanlı Devletimizin malumunuz kurucusu Osman Gazi. Osman Gazi Osmanlıların ilk padişahı. Adı Osman olan ilk padişah. E adı Osman ise ilk Osmansa Osman bir, O S M. Bakın O S M bir. Eğer arkadaşlar bakın şurada A, Ali Emir'in A'sı, E, A, E nokta Sorene. Bu ne? Bu da arkadaşlar Sultan Orhan. S Sultan O R N Orhan. Bu şekilde tasnif devam ediyor arkadaşlar. Eğer bakın şurada ne diyor? Ona bir bakalım. A Ali Emiri nokta Sultan Murat, bakın M R D Roma rakamıyla bir. Neden bir yazdım? Çünkü bu birinci Murat. Eğer bu ikinci Murat olsaydı A E S M R D iki olurdu. Hemen bunu da bir gösterelim. A E S M R D iki. Bakın ikinci Murat. Tabi arşivde şu Murat iki diye görmeyeceksiniz. Tasnif arama yerinde. Neyi göreceğiz onun yerine? Onun yerine göreceğimiz kısım şurası.
Eğer bu Sultan ikinci Murat değil de üçüncü Murat olsaydı arkadaşlar biz bunu göreceğimizi nasıl görecektik? Evet, onu da bir gösterelim. Bakın ikinci Murat'ı gördük. Hemen üçüncü Murat dönemine geçiyorum. Evet, üçüncü Murat, dördüncü Murat burada var. üçüncü Murat'ı atladık galiba bir yukarıda. Yani ne yapıyoruz? Ali Emiri, Ali Emiri nokta, Ali Emiri nokta S M R D Sultan Murat nokta dört. Evet. A E gösterelim arkadaşlar. A E Ali Emiri, S Sultan, M R D Murat, dörtte dört. Aynı şekilde arkadaşlar bakın Ali Emiri Sultan A M D Ahmet bir. Bakın biz en başta Osman'dan bahsetmiştik. Birinci Osman'dan. Bakın yine burada Ali Emiri Sultan O S M bu kez iki. Evet, tasnifimizin mantığı bu arkadaşlar. Bakın Sultan Osman'ı aynısını aynı şeyde, aynı mantıkta bir Osmanlıları bir şeye alalım şu Sultan Osman'ı ve Sultan Osman iki ve Sultan Osman üçü. Burada şimdi tasnife baktığımızda A E aynı. Burada da aynı. S O S M de aynı. Burada da aynı. Sadece şurada birisi ikinci Osman, birisi üçüncü Osman. Burası ikinci Osman, burası üçüncü Osman. O halde aradığımız dönemde tasnif olarak şuradan Ali Emiri tasnifine baktığımızda bir belgenin kime ait olduğunu anlamamız arkadaşlar çok zor değil. Yani aynı şekilde bakın Sultanahmet'i alalım elimize. Bir Sultanahmet de buralarda. Evet, şurada var. Bu üçüncü Ahmet. Bir de bakın burada ikinci Ahmet var. E şimdi biz bunu e, bakın Ali Emiri'nin A E'si aynı ikisinin üçünde de. Ali Emiri, Ali Emiri. S M D bakın Sultanahmet, S M D Sultanahmet, S M D Sultanahmet. Ne farklı burada? Bakın bir farklı. Bu birinci Ahmet dönemini, Ali Emiri tasnifinde tabii bundan bahsediyorum. Bu ikinci Ahmet dönemini, bu üçüncü Ahmet dönemini bahsediyor. Bakın S M T Sultan Mustafa iki, Şuralarda çekelim arkadaşlar. S M T, bakın Sultan Mustafa iki dedik. Burada görüyoruz. S M T Sultan Mustafa dört. Bakın dört. O halde arkadaşlar Ali Emiri tasnifinin padişahlar e, baz alınarak yapıldığını, evet konularına göre belki tasnif edilmiştir ama şey kronolojik olarak tasnif edilmiştir ama padişahlar baz alınarak yapıldığını bilelim. Bakın buradan hemen Ali Emiri tasnifini göster. Önce bir Ali Emiri'yi görelim arkadaşlar. Bakın Ali Emiri hakkında bilgi var. Tam bir kitap kurdu kendisi. Resmini görelim. Gördüğünüz gibi bir internet sitesinde Ali Emiri tam bir kitap kurdu arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Büyük bir insan. Hatta Divan-ı Lügat-ı Türk'ün de e, ilk bulunmasına vesile olan kişidir Ali Emiri. Evet, Ali Emiri'yi gösterdik de bu arada tabi İstanbul'daki Millet Kütüphanesi de Ali Emiri'nin kurduğu bir kütüphanedir arkadaşlar. Bunun da altını çizeyim. Hemen arkadaşlar e, devlet arşivlerinde şuraya tıkladığımda bakın direkt karşımıza Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşiv Başkanlığı gelecektir. Evet, burası geldiğinde hemen belge tarama kısmı var arkadaşlar. Bu açıldığında tabi bu arada arkadaşlar koronavirüs sebebiyle de bir yardım kampanyası Cumhurbaşkanlığımız tarafından başlatılmış. Bağış yapmak isteyen kardeşlerimiz de buradan devletimize, milletimize ihtiyaç sahibi olan insanlara bağışını ulaştırabilir. Hemen arkadaşlar belge tasnif sistemine geldiğimde buraya tıkladığımda giriş ve şifre kısmı gelir. Orayı da tıkladığımda arkadaşlar e, belge arama kısmında basit arama ya da detaylı arama yapabilirim. E ben burada Ali Emiri tasnifini göstereceğim size arkadaşlar. Ali Emiri tasnifini göstermek için bakın arşiv türü diyor. Burası biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşiv Başkanlığı aslında eskiden üç daire başkanlığı idi. Enformasyon Daire Başkanlığı, Cumhuriyet Arşivi Daire Başkanlığı, bir de Osmanlı Arşivi Daire Başkanlığı. Şimdi burada üç tane arşivimiz var. Bu üç arşivden biri, üç arşivden biri Cumhuriyet Arşivi, biri Osmanlı Arşivi, bir de arkadaşlar son zamanlarda Dışişleri Bakanlığı'nın arşivi e, entegre oldu bu sisteme. E, bu üç hariciye arşivini açabilmek için arşiv türüne tıklamamız gerekiyor. Hemen biz arşiv türüne tıkladığımızda, hatta şöyle aşama aşamada yazabiliriz arkadaşlar. bir, bir arşiv türüne tıkla. Tamam. İki arkadaşlar. Hemen önce bir arşiv türüne tıklayalım. Tıkladık. Eğer Osmanlı arşivinde çalışma yapacaksam Osmanlı arşivini tıklıyorum. O halde iki Osmanlı arşivini tıklıyoruz. Yazalım. Osmanlı arşivini tıklıyoruz. Bir daha yazalım bunu. Osmanlı Osmanlı arşivini tıklıyoruz. Tamam. Arkadaşlar Osmanlı arşivini tıkladığımızda bakın şurası gelir. Burası ne? Burası Devlet Arşivleri Başkanlığı Osmanlı Arşivi. Geldi burası. Ama bununla birlikte Osmanlı Arşivini tıklayınca yeni bir yer açıldı. Burası. İşte biz buradan eğer Ali Emiri'nin tasnif sisteminde bir arama yapacak isek önce buradan fon seçeceğiz. Ali Emiri bizim için bir fondur arkadaşlar. Hemen o zaman tıklıyorum. A'ya bastığımda bu geldi. Bakın A E gördük mü arkadaşlar? Hemen yanında zaten açılımı da var. A E nedir? Görüyoruz burada. Hemen Ali Emiri'ye tıkladığımda arkadaşlar üç, o halde ne diyoruz arkadaşlar? üçü hemen bir yazalım. üç fon seçiyoruz. üç fon seçiniz. Seçiyoruz. Evet. dört A E şeklinde kısaltılmış olan olan Ali Emiri tasnifini seçiyoruz. Seçtik arkadaşlar. Görüyorsunuz Ali Emiri. Bitmedi arkadaşlar. Dedik ki Ali Emiri padişah e, isimlerine göre tasnif edilmiştir. O halde bakın şurada bir fon, bir fon seçiniz daha çıktı. O halde burada da biz bir fon seçeceğiz arkadaşlar. Yazalım bunu da.
Evet. Şöyle bir şey yapalım. Şunu bir tekrar yazalım arkadaşlar. A E Ş, A E şeklinde kısaltılmış olan Ali Emiri fonuna tıklıyoruz. Ali Emiri fonuna tıkladığımızda arkadaşlar, Ali Emiri fonuna tıkladığımızda alt fon açılır. A E'nin altında A E'nin altında alt fon açılır. A E eşittir Ali Emiri. Evet, A E'nin altında bir fon açıldığında arkadaşlar biz hemen A E'nin altındaki fona da tıklıyoruz. Tıklayalım. Nereye? Şuraya. Zaten Ali Emiri açılmıştı. Bu kez buraya tıklayacağız. A E'nin altındaki fona tıkladığımızda bakın A E Esul ne demek? Ali Emiri Emir Süleyman. A E M Çelebi, Ali Emiri Musa Çelebi. Musa Çelebi biliyorsunuz Yıldırım Bayezid'in, birinci Bayezid'in oğlu. O dönemde de tasnif edilmiş. Aslında Ali Emiri zamanında e, tasnif edilirken çok fazla memur yok bin dokuz yüz yirmi yılında. Ancak bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dört yılına geldiğinde on üç adet memurun da e, bu tasnif sisteminde görev aldığını görüyoruz. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar bakın Osmanlı öncesi ise az önce göstermiştim O Ö. Osman Gazi'ye ise O S M bir, Sultan Abdülhamit bire aitse bakın Sultan Abdülhamit bir, Sultan Abdülmecit bire aitse S A B M bir, birinci Ahmet'e aitse S A M D bir, ikinci Ahmet'e aitse S A M D iki, S A M D üç, Sultan Beyazıt bire aitse S B Z T bir, S B Z T iki, Sultan birinci Sultan İbrahim'e aitse S I B R. Sultan birinci Mahmut'a ait ise bir, şey S M H D bir, ikiye ait ise S M H D, Sultan ikinciye ait ise S M H D iki, birinci Mehmet'e ait ise Çelebi Mehmet'e bakın S M M D bir, Sultan Mehmet bir. Eğer ikinci Mehmet ise yani Fatih ise S M M D iki, üçüncü Mehmet ise S M M D üç. Bu şekilde arkadaşlar Ali Emiri'nin tasnifi bu şekilde gidiyor. Bunlardan bir tanesine tıklayalım. Kime tıklayalım? Evet. Bunlardan birine dördüncü Murad'a tıklayalım. dördüncü Murad'a tıkladığımızda arkadaşlar bu kez bakın şurada zaten bu sürekli olur. Tarih seçmek isterseniz buradan miladi ya da Hicri ya da Rumi, bakın miladi, Hicri, Rumi seçebilirsiniz. Ee, ama arkadaşlar yok, tarihle işim yok. Ben zaten dönem seçilmiş burada gördüğünüz gibi. Dönem belli. Değil mi? Yani e, padişah dönemi belli burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ali Emiri'nin böyle de bir özelliği var. Ve o zaman arkadaşlar şu kısma geliyoruz. Bu sefer defter ne diyor? Bakın. Buraya diyelim ki otuz dört yazdık. otuz dört numaralı bir defter bulunamadı arkadaşlar. bir yazdık. Bakın bir numaralı defterde dördüncü Murat dönemi zaten. Bunun altını çizelim. Bakın tarihte burada görüyorsunuz. dördüncü Murat'ın hükümdarlığı zamanı. Bakın. Yani Ali Emiri'yi biz açınca yani e, sanılmasın ki bütün arşivdeki belgeler geliyor. Hayır. Buraya yazdığımız defter numarası kaçsa ona göre gelir arkadaşlar. O halde arkadaşlar Ali Emiri tasnifi aslında kolay, basit, hoş bir tasnif sistemidir. Bunun da altını çizmiş olayım. Ali Emiri'nin bu tasnifi nasıl ne şekilde yaptığı arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi bin dokuz yüz Aralık bin dokuz yüz yirmiden Nisan bin dokuz yüz yirmi dörde kadar süren bir tasnif çalışması. Beylikler döneminden başlıyor. Sultan Abdülmecit zamanına kadar geliyor. Vesikalar padişahların saltanat sürelerini esas alıyor arkadaşlar tasnif olarak.
Padişahlar evet kronolojik olarak sıralanmış, sıralanmış ama her padişaha ait vesikalar kendi içinde tam olarak arkadaşlar kronolojik değil. Evet, padişahlık dönemleri kronolojik ama bu dönemdeki belgeler tam kronolojik olarak sıralamaya Ali Emiri'nin zaten ömrü de yetmemiştir. Bakın padişahlar değişiklikle sıra numarası birden itibaren numaralanmıştır. Vesikalar Sultan dördüncü Mehmet döneminden itibaren artmıştır arkadaşlar. Yine bu arkadaşlar okuduğum kısım, bunun altını çizeyim. Devlet Arşiv Başkanlığı'nın e, bizim Arşiv Rehberi adlı bir eseri var arkadaşlar. Devlet Arşiv e, Başkanlığı'nın. Biz e, bu bilgileri, bakın bir yukarıda daha olması lazım. Ali Emiri ile ilgili bir tasnif sistemi daha. Hemen bir de oraya bakalım. Bakın gördüğünüz gibi geldi o da. E, burası arkadaşlar. Şunu bir büyütelim arkadaşlar. Görüntümüz karanlıkta kalmayalım. Evet. Zira anlatmak yetmiyor. Evet. E, Ali bu arşivde tasnif sistemi olarak yararlandığımız eser Başbakanlık Osmanlı Arşivi Rehberi iki bin on yedi yılında basılmış olan eserdir arkadaşlar. Burada da aslında az önce gördük, detaylı bir bilgi vardı ama bakın Aralık bin dokuz yüz yirmide başlıyor. Az önce aşağı kısımda da bunu görmüştük aynısıyla. Peki komisyonun adı ne Aralık bin dokuz yüz yirmideki? Bakın komisyonun adı bu. Neymiş? Vesaiki Tarihiye Tasnif Encümeni. Gördünüz mü? Vesaiki Tarihiye Tasnif Encümeni. Padişahlar kronolojik olarak buralarda arkadaşlar sıralanmıştır. Peki nasıl yapılmış bu işlem? Bakın evrakın öncelikle padişahların dönemlerine göre ayrılması yapılmış, tomar haline getirilmiş bu. Sandıklara konulmuş, raflara daha sonra konularak tomar halindeki evrakın en eski tarihten başlayarak komisyona göndermişler. Evrak bakın ay ay, altını çiziyorum. Ha yine de kronolojik olmuş mu? Hayır. Ama ne olmuş? Ay ay tarih sırasına konulmaya çalışmış.
Gerçi padişahlar arasında bir kronolojik var, ayrım var ama padişah dönemleri arasında tam da sağlıklı bir, burada ay ay diyor ama tam da sağlıklı bir tasnif o dönem yapılamamış. Ama ne olmuş? Bunlar ay ay e, tarih sırasına konulduktan sonra mühürlenmiş, dosyalarına tekrar geri yerleştirilmiş ve ayrıca da dosyaların e, kısa özetleri yapılmaya çalışılmış. Bunun için memur yetmemiş arkadaşlar. E, ödenek istenmiş. Bu arada tabi bozulan, çürüyen er, e, evraklarda arkadaşlar tasnif edilmeye çalışılmış. Yani Ali Emiri tarihimizin önemli bir dönemi. Ama tabi bakın burada altını çiziyorum. bin dokuz yüz yirmi dörde kadar çalışıyorlar. on üçe kadar personel oluyor bin dokuz yüz yirmi dörtte. Ama tahsisat meselesinden dolayı ortaya çıkan bazı ihtilaf nedeniyle Ali Emiri de kendisi de bizzat bu komisyondan istifa ediyor arkadaşlar. Ve bu şekilde de tarihimizde arkadaşlar ileride göreceğiz. Cevdet tasnifini gördük. E, genelde konularına göreydi. Ali Emiri tasnifi padişah e, hükümranlık e, şeyine göre. Peki bu tasnifte hangi belgeler var diye sorarsanız siyasi, askeri, timar, zeamet, tevcih, yabancı ülkeler olan münasebetler, Divanı Hümayun'a ait meseleler, marife ait, inşaya ait, tamire ait meseleleri burada görüyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde de arkadaşlar dersimizi bitirmiş, noktalamış oluyoruz. Bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ha, bu arada arkadaşlar e, video bitmemiş. Bitirelim. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça